Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Gornik Leczna ve Hapoel Beer Sheva, karşı karşıya geldiğinde genellikle heyecan dolu maçlar ortaya çıkıyor. Gornik Leczna'nın genel maç stratejisi, disiplinli bir defans yapısıyla öne çıkıyor, yani genellikle az gol atılıp az gol yerler. Hapoel Beer Sheva ise genellikle saldırgan bir oyun stili ile tanınıyor ve bunun sonucunda genellikle gol dolu maçlara imza atıyor. İki takımın da bu maçta stratejilerinden ödün vermeyeceklerini düşünerek karşılaşmanın oldukça renkli geçeceğini öngörebiliriz. Ancak, Hapoel Beer Sheva'nın kendi oyun stiline bağlı kalması durumunda daha fazla gol atarak maçı kazanma ihtimali daha yüksek gözüküyor. Tahmin iki nokta beş üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.